Ya işte böyle.
Bu kardeşimiz Ordulu balıkçı kardeşimiz.
He. Ben normalde çalışıyorum.
Taze taze hamsileri tutmuş. Normalde çalışıyor kardeşim.
Ee, şey ek, ek iş olarak geliyoruz işte. Uygun olduğu zaman geliyoruz, alıyoruz. Buradan içinden ben şeylerin eziklerini, çürüklerini seçiyorum. Normalde balıkçılar seçmez. Yarım kilo ezik çürük çıkar. Orada yani müşteri şey olmasın, şu, hani midesi bulanmasın diye. Burada seçiyorum güzel yine çürüklerini. Ama martılar yesin.
Hamsi, hamsinin kilosunu kaçtan veriyorsun?
Kilosu yirmi lira bunların. Ee, ince ince olanlar oluyor, küçük olanlar oluyor. Onlar on beşten veriyoruz da bunlar yirmi lira. Bunlar kasası da iki yüz seksen milyona gelişi var.
Evet iri. O kasa gerçekten iri. Peki kardeşim bu sene balıkçılık, balık nasıl denizlerimizde balık?
Güzel. Çok güzel. Bu şey, hamsi zaten e, şu an gitmesi lazımdı. Hamsi döndü geri. Eğer gitseydi hamsi şu an hamsi olmazdı. Yani hamsi sezonu biterdi.
İyi oldu.
Ama hamsi geri döndü. Allah razı olsun bundan da. Onun sayesinde biz de balık yiyoruz.
<laughs> Elhamdülillah, elhamdülillah.
Çok şükür.
Pazarınız bol olsun inşallah. Rast gelsin.
Amin amin inşallah.
Zevk almasan bu işi yapmazsın ama. Çalıştığın işten mi daha çok kazanıyorsun? Böyle hobi olarak, ek olarak yaptığın balık işinden mi daha çok kazanıyorsun?
Ee, şimdi biz tekstilde çalıştığım için şu an kapandı. dokuzuncu ayda çıktık biz.
Evet.
altıncı aya kadar da kapalı. Aydın'da hazır giyimde çalışıyorum. Bilmiyorum, belki duymuşsunuzdur.
Evet, evet duydum.
Mimar Sinan'da.
Hı-hı.
altıncı aya kadar kapalı. Ben de geliyorum böyle uygun olursa. Bunlar zaten şey sipariş. Direkt tanıdık evlere veriyorum. Yani öyle tezgah falan açmıyorum.
İyi, o zaman bizim, şimdi bizim, bizim evi de öğreneceksin ya kardeşim.
Öyle onun için de temiz balık alıyorum yani. He, geldiğimde uğrarım.
İsim neydi sizin?
Mustafa.
Mustafa kardeşim. Bize de geldiğinde o zaman balığımızı senden alacağız. Çok iyi oldu.
Bir tane de yaşlı teyzemiz var. Az önce onlara da verdim. Onlar da sürekli geliyor. Onlar da benden alıyor. Şurada oturuyor hemen.
Evet.
Onlara da verdim. Onlar şey aldı. Mezgit'ten tekir aldı. Hamsi, bir kasa hamsi bırakmıştım. Daha bitirmemiş onları.
Bitirmemişler.
Bitirmemişler.
Martılar da senin müdavimin olmuşlar.
Evet.
<laughs>
Geliyorum burada böyle ezikler falan oluyor. Onlar da onlara veriyor.
Boş duranı Allah sevmez diyoruz.
Evet.
Boş duramıyoruz.
Çok.
Ne kadar koronadan sebep işlerimiz, güçlerimiz aksasa, durağanlaşsa da Türk insanı hele bir de Karadenizli ise eyvahlar olsun kendine mutlaka yapacak iş bulur.
Aynen öyle. Evet.
Balık dendiği zaman zaten olay bitmiştir.
Korona morona dinlemez diyoruz.
Evet. <laughs>
Tabii ki tedbirimizi alacağız. Takdir Allah'tandır.
Kesinlikle.
Her türlü tedbirimizi alıyoruz. Oraya gittiğim zaman iki tane maske takıyorum. Ondan sonra kalabalığa fazla girmemeye çalışıyorum. Uygun bulduğum zaman alıyorum fazla dolaşmadan. Sonuçta bizim de çoluğumuz çocuğumuz evde. Ben çocuğun biri de şey rahatsızdı çok şükür. Ee, şu anda İyileşiyor yani.
Geçmiş olsun.
Bir verem şey hastalığıydı.
Ee,
Okuyordu kursta.
evet.
Hafızdır kendisi de.
Maşallah verem mi olmuş?
Verem olmuştu ama iki ay oldu, üç ay oldu. E, tedavi yüzde seksen, yüzde doksan şu anda bitti sayılır yani. Allah'ıma şükürler olsun.
Peki Mustafa kardeşim verem aşısını yaptırmamış mıydınız zamanında?
Yapıldı. Ama işte dışarıdan aldığı için de bulaşıcı değilmiş. Zaten e, tedavi şu an devam ediyor. Yüzde seksen tedavi sonuçlandı. Yani temizlenmiş yani ciğerleri.
Evet, İstanbul'da şimdi buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü e, bizim toplumumuz ne kadar verem aşısı olmuş olsak da e, Verem Savaş Derneği'ne e, gittiğinizde görürsünüz o kadar çok Afrikalı kardeşlerimiz var ki orada testlere tabi tutulan. E, tramvaya e, biniyorsunuz, sadece korona değil, hala verem bitmiş değil bir takım e, ülkelerde ve o ülkeler e, vatandaşlarıyla bu şekilde işte turizm yoluyla ya da işte göç yoluyla taşıyor.
Allah devletimizden Allah razı olsun. O kadar çok ilgileniyorlar ki ta eve, eve kadar gelip e, arada bir arıyorlar, soruyorlar.
Elhamdülillah.
Mesela ayda bir bazen her ay gidiyoruz. Bazen bir, bir iki gün gecikiyoruz ama arıyorlar. İşte neden gelmediğimizi soruyorlar. İlgileniyorlar yani, boş bırakmıyorlar.
Evet, Allah devletimize zeval vermesin, başımızdan eksik etmesin.
Ve e, şu an zaten e, veremin tedavisi kaç para? Çok büyük bir para dediler de bizim ülkemizde veremin tedavisi ücretsiz. Dış ülkelerde ücretli.
Tabii e, Amerika'da korona aşıları parayla satıldı. Amerika'da korona tedavileri parayla yapıldı. Ambulans için iki yüz dolar verdi her vatandaş ambulansa binmek istiyorsa. Bizim Türkiye'de aslında sağlık e, doktorlarımız, sağlıkçılarımız, devletimiz bu konuda gerçekten hepsi örnek, birer örnek teşkil ediyor.
İşte onu onu hala isyan edenler var.
Oğlum ıslatacaksın ayaklarını, çık denizden.
Hala şükretmeyenler var. Hala isyan edenler var. Yani bilemiyorum.
İşte onlar her zaman olacak.
Onlara ne yapsan, ne etsen sonuç, onlar bir şey sonuç sonuç değişten değişmiyor yani.
Meyveli ağaç taşlanır. Onlar her zaman olacak. Ama hep e, ürür, kervan yürür diye Recep Tayyip Erdoğan'ın bir sözü var. Biz ondan yola çıkarak.
Aynen, aynen. Aynen öyle. Çok şükür.
O zaman Mustafa kardeşim biz sahildeyiz.
Tamam.
Balığımızı da alırız, birlikte çıkarız.
Aynen öyle yapalım. Adam bitti, bitti sayılır. Şunları şey yapayım.
Tanıştığımıza da çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İnşallah. Kaç yaşında çocuğunuz?
on sekiz yaşına girdi. Kızım ee, on, yok erkek çocuğu.
Kız çocuğu. Evet.
O hafız bitirdi hafızlığını çok şükür.
Maşallah. Allah hafızlığıyla yaşamayı nasip etsin.
Kızım da on üç yaşında. O da bir iki ay içinde bitirecek inşallah. En küçük oğlum o da bir sene oldu başlayalı. O da nasip olursa bir, bir sene iki sene o da bitirir.
Maşallah.
Çok şükür. Biz
Ne mutlu size. Siz hem dünyalık hem ahiretlik kazanmışsınız.
biz biz önceliğimizi ahirete veririz. Eninde sonunda biz bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Kesinlikle.
Arkamızdan e, çocuğumuza dünyalık miras tabii ki elimizden geldiği kadar bırakmaya çalışacağız. Ama en önemlisi de en önemlisi de işte göçüp gittiği zaman da arkandan aynen öyle.
En önemli, en önemlisi. Ebedi hayata hazırlık. Daimi ebedi hayata hazırlık.
Tabii ki bu
Başlarınıza eşinizle birlikte e, o en değerli, en kıymetli taçlar takılacak hafız anne babası olarak. Rabbim Kur'an'ın yüzü hürmetine de inşallah acil acil şifalar versin yavrumuza.
Rabbim zaten onun okuduğu Kur'an'ın yüzü suyu hürmetine bizim, benim çocuğumu ölecek dediler. Altı ay yaşamaz dediler. Ondan sonra tedavi e, pedoloji sonucu gelene kadar bu çocuk yaşamaz.
Subhanallah.
Yani bu çocuk ölür dediler. Yani. Allah'ıma şükürler olsun. Onun okuduğu Kur'an'ın yüzü suyu hürmetine ve dualar çok da e, dua oldu. En küçük çocuk, tanımayan çocuklar bile dua ettiler. Çok, Rabbime şükür.